Yaklaşık on beş bin yüz altmış yedi metre altyapı yenilenmiş.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk, vatandaş ve kurumlar arasında köprü görevi alan muhtarlar ile bir araya gelmeye devam ediyor. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Öntürk, il genelinde sürdürülen yeniden ihya ve inşa çalışmalarının muhtarların taleplerine cevap verecek şekilde ilerlemesi amacıyla sürdürdüğü istişare toplantıları kapsamında Reyhanlılı muhtarlarla bir araya geldi.
on sekiz bin beş yüz kırk iki de arızayı onarmışız. Harran Mahallesi'nin su deposu yenilenmiş. Yenişehir Mahallesi'nde beş bin metreküp ve bin metreküp olmak üzere iki adet deponun yapımına başlanmış. Yine Harran Mahallesi'nden açılacak olan dört adet sondajın ve merkez mahallelerde yaşanan su sıkıntısını önlemek için sondajlardan şebekeye on sekiz bin beş yüz metre içme suyu isale hattı döşeme çalışmalarına başlanılmış. Yine doksan kilometre içme suyu hattını hazırlık aşamasındayız. İhale hazırlık aşamasında yenileyeceğiz merkezde, Reyhanlı'da. Atık su arıtma tesisi kapasitesini iki bin iki yüz metreküp gün kapasiteli tesis yaparak ihaleye çıkıyoruz bunları da. Reyhanlı'mızın en önemli yatırımı da devlet su işleriyle görüşmelerimizi yaptık. Kırıkhan Başpınar köyünden buraya bir su desteği sağlayacağız. Çünkü kuyularımız her sene güç kaybediyor. Vuruyoruz, sorun çıkıyor. Ee, ve bir türlü şehre yetmiyor bunlar. İnşallah e, görüşmeler gayet olumlu. Başpınar'dan buraya bir isale hattıyla önümüzdeki sene bunu tamamlamanın gayretinde olacağız. Reyhanlı'nın içme su meselesini bu şekilde çözmüş olacağız. Burada en büyük sorunumuz aslında kullanım ve içme suyu olarak kullanılsa suyumuz kendine yetiyor arkadaşlar. Ancak maalesef bahçe sulamalarımız var. Ve bahçe sulamalar bizim tüm şeyimizi bozuyor. Tüm ilçelerde böyle bir şey var. Bu da bu artan küresel ısınmada bu kadar yatırıma rağmen su sorununu yaşatıyor bize. Ama biz yine de bunun önlemlerini almak için mücadele ediyoruz. Reyhanlı'mıza üç tane çok amaçlı salon yapıyoruz. Bu çok amaçlı salonlar İçinde bin iki yüz metrekare alanda oluyor. İçinde cenaze, düğün, nişan, bir toplantı yapabileceğiniz alanlar. Yine içinde gençlerin ders çalışabileceği alanlar. Yine kadınlarımızın orada kullanabileceği alanlar var. Muhtarlarımıza isterlerse bir oda var. Oranın yönetimiyle ilgili yaptığımız yerlerde. Ve bundan Hatay genelinde otuz tane yapıyoruz. üç tanesini de Reyhanlı'ya yapıyoruz.
E, içme su borularımızı Büyükşehir sağ olsun değiştirdi. Fakat e, bağlan e, bağ, e, başkanım bağlantılar için hani yer altında olduğu için gömülme suyun güçlü verilmesi lazım ki hani patlağı matlağı görelim.
Asfaltı hazır mı muhtarım? Muhtarım asfaltı hazır mı? Bir sorun var. Patlağı matlağı görecek. Ömer Bey verin şeyini deneyin. Ee, Sayın Yüksek.
Onu yardımcı oluyorlar başkanım.
Ondan sonra varıştının asfaltını dökün. Tamam. Şu ana kadar yüz yetmiş sekiz kilometre yol yapılmış Reyhanlı'da. İnşallah Reyhanlı'nın yol meselesinin tamamını bitirinceye kadar devam edeceğiz arkadaşlar.
İstiyoruz mümkünse.
Cüdeyde Mahallesi'nden
Sıkıntı var.
Yani alt mahalleden bahsediyor.
e, hastaneye.
TOKİ ve alt mahallede ikisi.
Tamam ki ha, esnaf gitmiyorsa ben otobüs koyarım. Cüdeyde Mahallesi'nden e, hastaneye hat yokmuş bu TOKİ'lerin olduğu bölgeden Reyhanlı'da.
Söyledim. İki defa.
Baktır, eğer esnaf gitmek istemiyorsa bir yeşil o şeyi koy oraya, sürekli ring attır. Altın özü gibi. Hadi bakalım.
Büyük bir nüfusa sahip.
Ve sizden de ricam, burada da e, sivil toplum örgütü başkanlarımız burada. Benim hayalim şu Reyhanlı'nın bulvarını o anıta kadar götürmek. Burada kamulaştırma meselesinde bana destek olmanızı istiyorum. Çünkü Reyhanlı'ya yapılacak en önemli yatırım o diye düşünüyorum.